Salam dostlar, ben sizlerle beraber sabahın köründe video çekiyoruz. Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bir Rafik var yine. Nasılsın Rafik?
Yaxşıyam.
Tamam, bu bir bölüm arkadaşlar yerimizden hiç terpemeyip bir öküz gibi olduğu maden falan filan yapacağız. Öyle diyecek vaktimizi de. O zaman ben direkt madene gideyim. Maden hangi tarafta?
Kimde kılıncı var idi? Bu ömürcek var burada. Ay.
Nerede? Örümcek nerede?
Yedim.
Aşağı düşelim arkadaşlar ve madene gideceğiz bugün.
Gəbərdi buradan qazar.
Aha, kılıç var. Oğlum. Öldürdüm. Sen ben kırırım.
Bayram Məndə kazma da var.
Məndə də var.
Sən odun qırdın. Yaxşı, mən odun qırmağa gedirəm.
Yaxşı, odunları mən qıram.
Mən odun qırıram.
Mən odunu qıram.
Onda kazmayı mənə atma.
Onda baltayı desən mənə.
Bu balta mənim üçün döyüşmək üçün lazım idi.
Ne işin uzat.
Qarpız kaynağımız bitiyor.
Məndə var həmə 64 dənə.
O yaxşı.
Zıpla.
O kömür buldum. Gene yeməklərimizi pişirə biliriz.
Nəyimiz var ki də pişirək?
Məndə bir dənə çiğ tığ əti var.
Məndə də elma var.
Şimdiden söyleyeyim, demir falan arayışına çıkmadık. Madenimize taş ihtiyacımız çevirmek için ve bize kömür lazım olacak. Sandım ki lav var ya yanında. Bu neydi? O neydi? Ay, ben oradan gelmiştim. Dayım imdat. İmdat.
Bir dakika. Ben buraya nasıl geldim ya? Ha. Korktum ya şimdi. Dedim. Çakıl falan video çekme. O neydi ya? Koyun konuşsana ya. Sıkıldım. Konuş.
İşteyim. İş başında konuşuyor olmam.
Vay be. Hadi demir. İlk başta söylemiştim, demir için kazmıyoruz. Ama demir sıksa bir kova yap, tarla yapar olur. Ya da ki makas yap. Oyun bak.
Oha. Gördünüz mü arkadaşlar?
O ne?
Gözümün önünde bir koyun bir dənə inek yarandı. İkisi de ancaq öldü. Göbeğinden kaçacağını alıştıracağım. Böyle qayıtalım. Dibinde.
Bir istek oldu mu hiç olmasa?
Ne?
Taş, ey, odun.
Odun mu? Odun yok, mən heyvan zat kəsdim elədim. Odun yığdım, bir də öküz gibi qarpız buldum yenə.
Yaxşı, odun nə qədər oldu?
Nə bilim. Bakacağım. Şimdi mən evə qayıdım, evimizin yanındakıları kırayım.
Ha. Taşlar burada kaldı. Bunlar ne sanmak? O çakıl da buldum. Sence ne işimize yarayacak?
Ne yapacağız?
Ağaçları yakacağız. Dersen de der. Hiçbir şey yakmıyoruz ya.
Mən evin yolunu şaşdım.
Evin yolunu mu kaybettim? Yoksa bana mı öyle?
Madenden çıkıyorum. Ben görürsün. Bayram haradasan?
Eve gəlib videoyu bitireceğim.
Neden?
Evet.
Ya.
Oldu mu? Oldu.
Neredesin ya? Bayram haradasan?
Gəlirəm.
Bayram haradasan?
Gəlirəm.
Bayram.
Evin yerini şaşdım da. Yerini itirmişəm.
Bayram gel.
Ha, gördüm səni də.
Neredesin?
Buradayım, sənin yerini gördüm.
Aman sen gör. Tarzan gelir. Bayram gəldin ha.
Gəlim də. Gələk videoyu da bitirək.
Getdik ya.
Bu yer əldən başqa adam var.
Geldik. Gelin gidelim. Gelin gelin gidelim. Bayram gel.
Gəlirəm. Qarnımı doydurum mənim az canım.
Evimiz haradaydı? Bayram evimiz haradadır?
Nə bilim. Öküz gibi qarpız.
Sen neredesin?
Ha. Mən dalda qaldım. Qop.
Oo, burada da var qarpız. Ben yine ihtiyacımı giderdim. Sen neredesin?
Nə qədərdir ki? Mən burada səni görürəm. Mən yataq yox bax.
Benim işimi bitirdin.
Baya bir karpuz var. Baya bir kır.
Ağacın yerini kaybettim.
Yusuf gelince yeri buluruz.
Yusuf gelince değil. Şimdi bulmalıyız.
Olsun. Bakayım kaç stek var. Kaç stek karpuzun var?
60, 31. 22.
Şimdi bakayım. Ben bakayım. 2 stek bir tane de 32, 29'luk.
Bayram tez evi tapmalıyıq. Axşam keçirmək lazımdır.
O zaman yukarı blokların var mı? Blokun var mı? Yukarı
Taş var, o da
yukarı çıkayım öküz gibi.
Ondan bana da odun at.
Zaten çalırız.
Ha gördüm, gel gel.
Ha ben de gördüm. Odunları kırayım.
Yaxşı ki, çox görmüşəm.
Tamam. Kırılana kadar kazdık. Öküz gibi yığdım oradan. Az maz da odun yığmamışmışım. Bayağı bir yığmışız. Kaç tane yığmışım? Eve gider gitmez fırınları yap. Bayağı bir et var çünkü üzerinde.
Ne kadar?
Koyun eti, inek eti, domuz eti.
Buradan çıxmıyorduk ya biz.
Neye pişireceğim? İnek etini. Hadi gel odun koy aşağıya. Mükemmel bir ağaç evimiz var.
Çekil böyle. Yandan çekil.
Yani ben de biraz craft'a başlayayım. Ya da bunu kırayım. Bana şimdi birazcık taş ver. Yatağımızı yapalım. Üstünde yün var mı?
Bir.
Bana verir misin?
Al sandığa.
Bugünün craftını çok güzel yaptık. Biraz taş verir misin?
Ben madene koydum şeyi.
Biraz taş ver.
Neye?
Bir şey yapacağım.
Al ikinci sözünü de düzelttim. Altına da kömürler koydum.
Üstüne de o zaman biraz tavuk etlerini koy. Ne kadar tavuk eti var?
Biraz.
Benim demek çocuğu var.
Dedim ben de başka malzeme var. 5.
Məndə var ancaq. Ha, biraz daş qoy sandığa. Mənə lazım olan şeyləri ver.
Çekilir. Al ne koyacaksınsa düzeldim de. Siz çık gir yaptığınızda bunlar kaybolabilir. Onun için
Biraz daş koydum sandığa.
bir
Taş koysan mənə lazım olanları düzəldim.
güzel bir yerim var be.
İnek şey var mı sende?
Neyi?
İnek dərisi.
Yün.
Yoxdur.
İnek mi gördük ki dersi olsun?
Məndə var. Bayağı bir inek öldürdüm. Taş koysana sandığa.
Koydum da mı sandığa?
Oha, 44 tane var imiş. Tamam, o zaman ben craftlarımı yavaş yavaş yap.
Ne güzel.
Kazma, bize paylaş.
Ev çok yapıyor.
Bunu da böyle yapıyoruz. Evet.
Var mı?
Evet.
Buradan her tarafı kesiyorum.
Yükseliyor.
Alam. Magazinçi benim. Başka yatak var mı? Başka yatak var mı?
Ne?
Başka yatak var mı?
Çekil bir.
Oo.
Bir tane, üç tane de koyun öldürərsək qoy bunlar qalsın.
Aşağıya qoyaq da nə?
Burada qoyulmuyor.
Bax. Bir, onu da mənə ver.
Lazım da qoy üstündə budur. Oha.
İndi belə eləyək. Gözlə bir dəqiqə. İndi qoy bir.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Qoy. Qoy bir buraya.
Dur bir dakika ya.
Gəl bir.
Dur bir dakika.
Gəl bir.
Bekle, bu benim üstümde bir yatak yine yandı.
Bakayım.
Bakayım koyulacaksa. Aa. Senin üstünde var mı yatak?
İki tane.
Birinde mavi.
Yusuf'u da tapdıq he.
İki tane benim üstümde yatak yoktu. Yatağım sana gitti.
Deyirəm qoy qoysun üstündə. Aa, tamam qoy.
Bug'ı görüyorsunuz. Bug'ın yararları.
Bəlkə sən yadında.
Ne bileyim. O kurtarmıyor bu oyunu öldürmüşüm ki. Tamam, üstümüzü düzenleyelim. İlk sıraya taş kazınacak.
Bayram, mən burada yatacağım. Bax. Bax vermə.
Nerede?
Bax, mən burada yatacağım. Niyə? Burada yanında sandık var. Tezə götürüb bir şey yemək olar. Burada da fırın var. Dişi isti yerdə yatır.
Hı, alalım.
Gəl aşağı inək gəl.
Dükkanımı güzel.
Dükkan neydi?
Yerimi düzelttim. Bir 64'lüyü alalım. Etimizi alırız. 64 blok alırız.
Balta. Bayram, bütün ətlərini buraya qoy. Qoy bilirsən.
Bir de koyarız. Bir istek yine koyarız.
Bayram, ətləri buraya qoy.
Tamam, bekle.
Üstündə də qarpız gələcək. Çünki ət lazımdır.
Tamamdır.
Biraz odun götür. Tamam, başka ne bakalım. Başka ne kaldı? 10 tane taş bende. Hadi gidebiliriz.
Tamam. Bekle, şimdi sandığa ihtiyacımız koyalım.
Haydi biraz daha düzgün.
Bir 29'luk karpuz ve 64'lük karpuz koyalım. Bir 64'lük karpuz yine koyalım.
Düzenlememiz böyle mi? Böyle. Yok, buraya götüreceksin. Arkası. Buraya götüreceksin. Aa, ben fullüm galiba. Burada bir tane bunu koyarsak. Mükemmel. Videoyu burada bitirelim mi? 18 dakika oldu.
Hayır.
18 dakika oldu.
Bekle.
Hızlı hızlı atarız. Bir de birini daha atsak mükemmel. Arkadaşlar bu detay mükemmel. Evet, hızlı bir şey yapalım. Oyun dekorasyonu yaptı bize. Mükemmel olmadı mı? Tac gibi ya. Böyle yaparız.
Şimdi orada Oo. Bayram ne arıyorsan?
Yeri uzaldım.
Uzatma, buradan taşınacağıq.
Neyse koyduk.
Boş yer odun xərcləyirsən. Shift'ə basırsan. Ha, gəl.
Ha, bunu da kır, bu da ben. Oh, rahat rahat oluyor. Bu eve bir şey eksik.
Nə geriyə gedir? Bu nədir? Dovşana oxşar evdir. Bayram mənə adam verin. Olar. Nə arıyorsan?
Evimiz kötü de olsa dekorasyonu mükemmel. Kırma. Kırma, evin dekorasyonu geçeyim. Mükemmel bir evimiz oldu arkadaşlar.
Bayram bana bax.
Evimiz.
Çekil.
Götür.
Çekil bir bakayım. Oo, getmək olur. Qoy dursun.
Çək.
Oha be. Baga bak. Vay baga bak be. Bagın büyüğü de böyle mi be? Baltı bile kopyaladım.
Bak ne? O bak məndə də var, hamıda var.
Ana. Oha. Dur bir dakika ya. Odunlar bile, ötler bile kopyalanmış. Wow. Arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Çəkil çək.
24 tane etim var.
Ne?
Büyük güzel yere. Sandığa eşyaları sen mi koyursun?
Qoyuram, götürürəm. Bu qarpız qoyuram.
Karpuz.
Götürdüm.
Bak yine karpuz koydum. Arkada 24 tane iğne etim var mənim. Onunla sabah akşam yatağa kalkarım. Böyle kalsın.
Bayram.
64 tane koyalım. Meşalem var mı? Ne o zaman meşale ver.
Sıfır deyirəm.
Yeter biraz.
Bayram, gəl bir.
Hmm.
Gəl bir.
Gəlin bekle. Meşale yapıyorum.
Sandığa qoy mən də alayım. Nə qədər
24 tane.
Sandığa biraz qoy. Bəs.
24 dakika oldu, video bitirelim mi?
Gəl bunu göstərim bitir. Gəl, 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 gəl.
Bunu da gösterelim ve videoyu bitirelim.
Gəl, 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 gəl. Nə fərqi?
Yaxşı.
Daha biraz daha güvənlidir, buradan düşən. Elə Ceronimo deyirsən.
Yox, buradan caz duraq. Video bitirək. Səncə.
Buradaki bütün malzemeleri sandığa koymuş.
Nasıl bilmiyorum, bana lazım olanları da dekorasyon lazım. Bir daha dekorasyon yapmamışız. Bunu da koyursak oho. Şimdi full halimize bakalım. Mükemmel. Gel gel videoyu bitirek.
Gözüm. Bir dakika. Buyur.
Hoş görüyorsun ya. Çok güzel yapıyor. Obo, evimiz ev değil villa oluyor. Yapıp buraya bir tane sandık koyacağım.
Gel yukarı. Haydi.
Yapamayacağım. Yok artık.
Bununla baba bir tutuyorsan ya.
Bunu ben yapmalıyım. Sadece videoyu bitirip bitsin bugün. Günlük deyince bugün başka bir video. Baba odun yeme.
Bir dakika ben de kırayım. Böyle de oldu. Böyle de. Mis gibi ev. Bu
Eve bir tane daha sandık koymak zorunda gelecek biz.
Süper güvenlikli evdir.
Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha sandık yapalım.
Sandık düzeltme.
Çünkü sandık lazım.
Düzeltme. Hadi gel videoyu kapatalım. Gel. Gel.
Neredesin? Buraya. O zaman arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Görünmez olduk. Trafik. Video sonuna getiriyoruz. O zaman ne diyoruz? Sağ olun. Selamet.